Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Yerli silahların seri üretimi başlıyor. Değerli izleyenler, yerli silahlar Akıncı, Akya, Karaok ve Atmaca'da teslimatlar başladı. TCG Anadolu ise 2021'de envantere girecek. Gökbey helikopteri, Akıncı İHA ve Milli Deniz Füzesi Atmaca'da seri üretim aşamasına gelinirken, hava savunma füzesi Sungur ile hava füzesi Göktuğ'da testler başladı. Suriye, Libya ve Karabağ'da destan yazan Türk savunma sanayi yeni silahlarla gücüne güç katacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, 2021 yılı itibariyle Akıncı, Akya, Karaok ve Atmaca projelerinde teslimatların başlayacağını, TCG Anadolu'nun da envantere gireceğini açıkladı. Oktay, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı sunumda, Türk savunma sanayinin geldiği noktaya ve ihracat kapasitesine dikkat çekerek, 2019'da sektörün cirosu yaklaşık 11 milyon dolar, ihracat tutarı ise 3 milyar dolar seviyelerine ulaşmış olup, yürütülen savunma projesi sayısı 700'ü aşmıştır diye konuştu. Fuat Oktay yeni projeler hakkında ise şu bilgileri paylaştı. Atak helikopterimiz, Bayraktar TB2 ve Anka İHA'larımızın seri üretim ve teslimatları devam ederken, Gökbey helikopterimiz ve Akıncı İHA'nın seri üretimine yönelik test faaliyetlerinde son aşamaya gelinmiştir. İHA'lar için yerli ve milli imkanlarla geliştirilen PD-170 motorunun teslimatları devam ediyor.